İşte Allah'ın cemal sıfatları kadınlarda daha çok tecelli eder. Celal sıfatları da erkeklerde daha çok tecelli eder. Yaratılışa baktığımız zaman. Şimdi kız çocuğu bağlamında bunu inceleyecek olursak kız çocukları daha naif midir yaratılış olarak?
Tabii.
Naiftir. Daha duyarlı mıdır? Erkeğe göre kıyasladığımızda daha duyarlıdır. Daha duyguları aktif, duyguları, duygu alışverişi, duygu geçişi. Kadınlar da öyle, yani yetişkin kadın da öyle, kız çocuğunda da öyle. Zaten ileride büyüyecek inşallah, geleceğin hanımefendileri olacak. Yapılan araştırmalar şunu ispatlıyor ki beynin empatiyi sağlayan kısmı kız çocuklarında erkek çocuğuna göre 3 kat daha büyük. Empatiyi. Empati ne? Duyguyu anlayabilme hali.
Hı hı, hı hı.
Duyguyla duygulanabilme hali. Kız çocuğunda bu hal olacak ki ileride anne olabilsin. O yüzden kadınların, hani kadın erkek ilişkisine de baktığımızda kadınların eşlerinden temelde istedikleri, ihtiyaç duydukları şey nedir? Anlaşılmak.
Evet.
Anlaşılmak. Anla beni der. Duygumu anla. Mesela bir hanımefendi kayınvalidesiyle problem yaşar diyelim ki. Kocasına anlatır. Annem böyle yaptı, annem şöyle yaptı. Erkek beyninde de ne ispat edilmiş biliyor musun? Erkeğin beyninde de problem çözme becerisi olan, ya problem çözmeye, analitik düşünme kapasitesi kadın beyninin 3 katıymış erkekte de. Erkekte de orası aktif. Haftaya erkek çocuklarda konuşacağız. Şimdi erkek de kadın bunu niye anlatıyor kayınvalidesiyle problemini? Duygusu anlaşılsın diye anlatıyor. İhtiyacı o. Ama erkek çözüm odaklı bakıyor. Diyor ki niye anlatıyorsun? Ne yapayım? Gideyim anneme kızayım mı? Bağırayım mı? Ne yapayım? Çözüm üretmeye çalışıyor. Ne yapayım diyor yani. Kadın da diyor ki anla beni. De ki hanım çok üzülmüşsün ya annem böyle yaptığında. Haklısın. Çok üzmüş seni bu da. Kadın bunu bekliyor aslında. Bu da diyor ki ne yapayım? Gideyim anneme mi kızayım diyor. Ne yapayım? O yüzden kız çocuklarında da empati, duygular, anlaşılma ihtiyacı erkek çocuğuna göre çok daha fazla. Şimdi benim 2 oğlum bir kızım var. Kızım daha bebek ama biraz daha büyüdüğünde şunu yakinen erkek çocuk kız çocuk farkı olarak yaşayacağımı biliyorum ki mesela erkek çocuğunun da elbette anlaşılma ihtiyacı vardır ama erkek çok daha tolere edebilir. O kadar duyarlı, duygusal bakmaz. Kızımda bir şeyi anlamamış bir halde davrandığımda göreceğim ki çok daha fazla ağlayacak, belki küsecek, belki içine kapanacak, daha çok anlaşılmak isteyecek benim tarafımdan oğullarıma göre. O yüzden kız çocuğunun bu hassasiyetini bilerek hareket etmek. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, ah güzeller güzeli, Yani pedagoji kitaplarını sözleriyle yazmış aslında zaten. Neden? Çünkü yaşayan Kur'an da o. Hazreti Ayşe öyle diyor ya, bana peygamberi mi soruyorsunuz?
Ya.
Siz hiç Kur'an okumaz mısınız? İşte ayaklı Kur'an. Allah zaten ne yarattığını en iyi Allah bileceği için ayaklı Kur'an olunca da kime nasıl davranacağını biliyor.
Ya.
Diyor ki çocuklarınız arasında diyor eşit değil, adil olun. Yani haklıya hakkını verin. Adil olmak bu. Taraf tutmayın. Adil olun. Ama diyor illa hani ebeveyn olarak güç yetiremiyorsanız adalete, taraf tutuyorsanız da kız çocuklarınızın tarafını tutun. Niye diyor bunu? Erkek çocuğunu sevme, ötele diye mi diyor? Hayır. Çünkü kız çocuğunun bu naifliğini, bu empati ve anlayış ihtiyacını biliyor. Kız daha çok incinir. Daha içindeki latifeler zarar görür. O latifeler zarar görmesin ki ileride annelik yapacak bu. Annelik latifeleridir bu aslında. Bak bu da çok önemli. Çünkü ben bir hanımefendi olarak bunu söylüyorum. Umuyorum ki de izleyenlerimiz hani yanlış anlamayacaklar beni. Günümüzde hani belli artık 1900 yılların başlarından itibaren gelen o feminist takımlarla birlikte kadınlarda şöyle bir hal oldu ya, erkekler ne yaparsa kadınlar da yapar. Kadınlar aşağı değildir, kadınlar eksik değildir. Eyvallah, kadın tabii ki aşağı ve eksik değildir. Ama farklıdır. Farklıdır. Erkek farklıdır, kadın farklıdır. Farklı olmak kötü bir şey değildir. Bunu niye söylüyorum biliyor musun? Eskiden kız çocuklarına daha çok geriye gitmeye gerek yok. Bir nesil öncesinde kız çocuklarına büyüyünce ne olmak istiyorsun dediklerinde ekserisi ne derdi? Anne. Anne olmak istiyorum. Çünkü biz bunu öyle öğrettiğimizden değildi bu. Fıtrat direkt bunu kodlar, buna yönelir. Hani ilk hayat şeyi vardır ya, hiyerarşisi. Biz çalışan hanımlar bile işimizi gücümüzü neye göre planlıyoruz? Aman çocuklarımızın vaktinden çok çalmayalım. Onların psikolojik sağlıkları bozulmadan işlerimizi yapabilelim'e göre planlamaya çalışıyoruz. Çalışan anneler niye hep çok yoğun çalışanlar niye vicdan azabı duyuyoruz diyorlar. O vicdan azabı dedikleri şey annelik fıtratının içeriden bağırması aslında.
Evet.
O yüzden bugün biz bu işte çocuk da yaparım kariyer de sloganlarıyla, işte erkeğin yaptığı her işi kadın da yapar sloganlarıyla birlikte kız çocuğumuzun elinden annelik fıtratını almaya doğru gidiyoruz. Bunu yapmamamız lazım. İlk plan, ilk hedef her zaman ve her zaman fıtratın söylediğidir. Kadınlar çalışmasın mı? Elbette ki çalışsınlar ve üretsinler. Ama devlette de artık ülkemizde de bu tarz politikalar üretilmeye ve aktif olmaya başladı.
Hı hı.
Anneliklerine halel getirmeyecek şekilde üretsinler.
Evet.
Mesela niye böyle bangır bangır bağırılıyor? İşte doğum izinleri arttırılsın, emzirme izinleri arttırılsın, kadınların home office çalışma alanları arttırılsın.
Değil mi?
Hı hı.
Ya da kadınların mesela özel sektörde bak anne oldu, bu gelecek biraz bebeğiyle ilgilenecek. Fıtrat bunu söylüyor, çocuğun buna ihtiyacı var. Hemen ayağa kaydırılabiliyor kadının orada. Gidiyorsan o kadar uzun özel sektörde de işte kamuda da yani anneliğe alan açılsın diye değil mi şimdi artık politikalar düzenlenmeye çalışılıyor.
Evet.
Bu olması lazım çünkü bu esas fıtrat. Bu latifeleri korumak. Bak geçen bir şey okudum, çok enteresan ve ne kadar aslında yanlış yerlere gidiyor. Erkeklerde testosteron hormonu fazla ya, bu da işte erkeğin bu celal sıfatını besleyen, yani işte tuttuğunu koparan, ataerkil çalışma hayatında erkeğin ayakta kalmasını sağlayan.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü erkek duygusal olsa patronundan bir azar işitse otursa ağlasa olur mu?
Olmaz.
Olmaz. Yani hayatta kalamaz. Ama kadınlar da bu kadar iş hayatında oldukları için Avrupa'da bazı ülkelerde böyle özellikle siyaset, bürokrasi alanındaki kadınlar testosteron iğneleri yaptırıyorlarmış kendilerine.
Allah.
Erkeklik hormonu verdirtiyorlarmış ki etkilenmesinler, aktif olabilsinler.
Etkilenmesinler.
Şimdi fıtratı bu kadar bozarsak ne çıkıyor? Buradan hayır çıkar mı? Buradan iyi bir şey çıkar mı? O zaman temelde biz şunu bileceğiz. Erkeğin yaptığı her işi yapmak zorunda değiliz. Erkek de kadının yaptığı her işi yapmak zorunda değil.
Hı hı.
Fıtratımıza uygun işlerde daha var etmeye kendimizi çalışmak ve annelik vasfımıza öne alacak, halel getirmeyecek şekilde. Bak çocuklar zaten belli bir yaştan sonra büyüyorlar ve okul hayatları onların artık çok aktif oluyor. Yani bizim de çalışmamıza, dış hayata çok daha aktif olarak katılabileceğimiz dönemler de geliyor zaten. Bunu göz ardı etmeyerek. Bu yüzden kız çocuğunun da bu naif, duygusal, empati ihtiyacı olan Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın söylediği ve korumaya çalıştığı gibi duygulanım halini ön plana almamız gerekiyor temelde.